Acun Ilıcalı hakkında iki kötü haber geldi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Acun Ilıcalı ve Saadettin Saran hakkında TV8, Exxen ve S Sport platformlarında yasa dışı bahis reklamı yapıldığı iddiasıyla iddianame düzenlendi. Acun Ilıcalı ve Saadettin Saran'ın birer yıldan üçer yıla kadar hapis ve 3000 güne kadar adli para cezasıyla cezalandırılması talep edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma neticesinde Acun Ilıcalı ve Saadettin Saran başta olmak üzere şüpheliler hakkında TV platformlarında yayınlanan futbol müsabakalarında sanal reklam teknikleriyle ruhsatsız ve yasa dışı bahis sitelerinin reklamlarının yapılması tespitine dayanarak 7258 sayılı kanuna muhalefet gerekçesiyle iddianame düzenlendi. Eğer iddianame kabul edilirse Acun Ilıcalı'ya birer yıldan üçer yıla kadar hapis cezası ve 3000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılması talep edildi. Acun Ilıcalı'ya bir kötü haber daha geldi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yasa dışı bahis sitelerinin reklamı üzerine yürüttüğü soruşturma kapsamında hakkında iddianame hazırlanan Acun Ilıcalı'ya bir darbede RTÜK'ten geldi. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu RTÜK cezalarında Survivor adlı yarışma programından nasibini aldı. Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu TV8'de yayınlanan programa şiddete yönelik tartışmalar ve görüntüler nedeniyle 17 milyon 852 bin 40 TL para cezası verildi. Kararda gerçek hayattan daha fazla şiddet olduğu belirtilerek izleyiciyi kavga ve diğer çeşitli şiddet olaylarına medya içeriklerine tanıklık olmaktadır. Günlük hayatta özellikle şiddet olaylarında ve şiddet içerikli davranışlardaki artışta medyanın önemli bir etkisi olduğuna dair tartışmalar gündemden düşmektedir ifadelerine yer verildi. RTÜK yasasında yer alan şiddet özendirici yayın yapılamaz ilkesinin ihlali nedeniyle Survivor programının yayınlandığı TV8'e kanalının 2024 yılı Aralık ayındaki toplam geliri ise 595 milyon 67 bin 983 TL'nin %3'ü kadar ceza verildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.